RPM'den herkese merhabalar. Arkadaşlar sürekli gelen sorulardan biri, abi motosikleti kaça aldın, <laughs> nasıl aldın, nereden aldın? Kaça aldın kısmını geçiyorum zaten fiyatlar yerinde durmadığı için, ama ilk kez motosiklet alacaklar hala merak ediyor. Bu yüzden Motosiklet101 serisinin devamı olarak Dominar'a özel böyle bir video çekeyim dedim. Biliyorsunuz motosiklet alalı yaklaşık 3 ay oldu sanırım. Sıralama çok kolay. Geçmişteki gibi artık emniyet falan uğraşmıyorsunuz aslında. Şöyle ki öncelikle motosikleti bayisine gittiniz abi. Parayı ödediniz. Sonrasında motosiklet hazır olduktan sonra bayiye giderek gerekli evraklar alıyorsunuz. İşte faturasından tutun da notere verilecek kağıtlar falan filan bir tane dosya veriyorlar size. Notere gidiyorsunuz. Noterde eskisi gibi böyle çok şey değil. Sakin bir notere giderseniz 5 dakikalık bir işiniz var diyebilirim. Sol sinyal yakıyorsun ama sağa geliyorsun. Anlamadım seni. Giriyorsunuz notere, veriyorsunuz kimliğinizi ve gerekli dokümanları. 232 nokta küsür bir bedeli var. Notere ilgili parayı verdikten sonra geçmişteki gibi emniyete gitme yok. Noterde ruhsatınız hazır olacak ama notere gitmeden evvel ya da gittiğinizde orada da yapabilirsiniz. Motosikletinize bir sigorta yapmanız gerekiyor. Henüz plakanız olmadığı için bunu motor numarası üzerinden yapmanız gerekiyor. Zaten bayiden aldığınız dokümanların içinde bu bilgiler mevcut. Ona göre sigortanızı yaptırıp notere gidiyorsunuz. Noterdeki bedeli ödedikten sonra size ruhsatın kağıtını veriyorlar. Ruhsatın kağıt kısmını aldıktan sonra zaten plakanız orada belli oluyor. Hemen şoförler odasına gidiyorsunuz size verdikleri bir belgeyle. Şoförler odasına gittikten sonra da yaklaşık sıraya göre 10 dakikalık bir işiniz var yine. Noterden aldığınız kağıtta yazan plakayı bastırıyorsunuz. Şoförler odasında da 30 liralık bir bedel alıyorlar. Oldu size yaklaşık 260 lira. Motosiklet almak bu kadar. Sonra vay efendim ben MTV hemen ödemeyeceğim, sigortasını hemen yapmayacağım muhabbetler oluyor ya. Sigorta böylelikle yapılmış oluyor arkadaşlar. Noterin öncesinde sigortayı yaptınız. Kişiden kişiye değişiyor, yaşa göre, sigorta puanına göre. O yüzden çok da önemli değil benim söyleyeceğim tutar ama benim 498 lira civarı bir şey olmuştu sigortam. Bunun dışında tek son ödemem de 98 liralık bir MTV idi. Tabii yılın ikinci yarısında aldığım için ben İkinci yarısı içindi bu bedel. Normalde işte 196 lira bir yılın bedeli olacak Dominar 250 için. Tabi bu 250 cc makinelerin çoğu için geçerli. Aralığı biliyorsunuz. İşte motor hacminize göre farklı sınıflandırmalar oluyor. Vergi dilimine giriyorsunuz. 250 cc'de ödediğim MTV bir yarı yıl için 98 liraydı. Sonrasında işiniz bitti arkadaşlar. Gidiyorsunuz bayiye, aldığınız plakayı taktırıyorsunuz ve sürmeye başlıyorsunuz. Abimiz uçtu ya. Çok fazla hız yapmadan takılayım şöyle. Rodajdan sonra iyi koptum alette. O yüzden artık çok fazla böyle hızlanmak istemiyorum. Biraz dinlensin canavar.
Bu videodan da bu kadardı. Motosiklet101 serisinde sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam edeceğiz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.